Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselam ala seyyidina Muhammed ve ali Muhammed et-tayyibin et-tahirin. Arkadaşlar, uzun bir vakittir videolarımıza ara vermiştik. Bu elimizde olmayan bazı sebeplerden dolayıydı. Şimdi videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, bu seferki videomuzda Nehcül Balaga'dan bir örnek vereceğiz. Ve bu okuduğumuz örneği ehl-i sünnetin hadis kitaplarıyla karşılaştıracağız ve aradaki farkı sizin nazarınıza sunacağız. Görün, din ehlinin elinden çıktığı zaman nasıl tahrip ediliyor, nasıl bozuluyor, kendi gözünüzle görün. Biz her zaman videolarımızda bunu dile getiriyoruz. Diyoruz ki Peygamber aleyhissalatü vesselam demiş ki ben size iki ağır emanet bırakıyorum. Bunlardan birisi Allah'ın kitabıdır, diğeri ise benim ehli beytimdir. Bunlara tutunduğunuz sürece asla sapmazsınız diye Peygamber aleyhisselam buyurmaktadır. Şimdi dinin ehlinin elinden çıktıktan sonra ne hale girdiğini siz kendi gözünüzle idrak edeceksiniz inşallah. Şimdi arkadaşlar, bu seferki Nehcül Balaga'nın birinci hutbesinden bir örnek vereceğiz. İmam Ali burada Allahu Teala'nın bazı vasıflarını anlatıyor. Bu anlattığı vasıfları ehli sünnet hadis kaynaklarında geçen kaynaklarla kıyas edeceğiz. Burada amaç bir kısmı kötülemek değil. Burada amaç hakkın ne şekilde olduğunu gösterip ne şekilde tahrif edildiğini nazarınıza sunmaktır. İnşallah bu yaptığımız videoda faydalı olur size. Bismillahirrahmanirrahim. İmam Ali bu hutbesinde insanı, gökyüzünü, yeryüzünün yaratılışından bahsetmektedir ve Allah'ın vasıflarından bahsediyor. Biz vasıflarından bahsedecek olan bölümü okuyacağız. Hamd Allah'a mahsustur ki övenler onu hakkıyla övemezler. Sayıcılar nimetlerini sayamazlar. Çalışıp çabalayanlar hakkını eda edemezler. Yüce himmetler onu derk etmez, akıl zeka denizine dalanlar ona erişemez. Onun sıfatlarının belli bir sınırı yoktur. Onu övgüsünü beyan edebilecek bir sıfat mevcut değildir. Sayılı bir vakti uzatılmış bir süresi yoktur. Yarattıklarını kudretiyle yaratmış. Rüzgarları rahmetiyle estirmiş ve yarattığı yeryüzünün sarsıntılarını kayalarla perçinlemiştir. Dinin evveli onu tanımak, onu tanımanın kemali onu tasdik etmek, onu tasdik etmenin kemali onu bir bilmek, onu bir bilmenin kemali ona karşı ihlaslı olmaktır. Ona karşı ihlaslı olmanın kemali ondan sıfatları nefetmektir. Zira her sıfat mevsuftan, sıfat sahibinden ayrıdır. Ve hakeza her mevsuf da sıfattan ayrıdır.
Dolayısıyla Allah'ı tavsif eden onu başkasına eşlemiş olur. Onu eşleyen onu ikilemiş olur. Onu ikileyen onu tecezzi etmiş olur. Cüzlere ayırmış olur. Onu tecziye eden onu tanımamış olur. Onu tanımayan ona işaret eder. Ona işaret eden onu sınırlamış, mahdut kılmış olur. Onu mahdut kılan onu saymış olur. Neyin içindedir diyen onu bir şeyde sanır. Ona mekan istinad eder. Neyin üstündedir diyen yeri ondan boş bilmiş olur. Allah sonradan olmaksızın vardır. Mevcuttur, yokluğu tatmaksızın. Her şey iledir, eşleşmeksizin. Her şeyden başkadır, ayrılmaksızın. Faildir, hareket ve alet olmaksızın. Basirdir, görendir, yarattıklarından görülen yokken. Tektir, kendisiyle varlığında ünsiyet edeceği ve yokluğunda dehşete kapılacağı birisi olmaksızın. Ve bu hutbe bu şekilde devam etmektedir. Şimdi arkadaşlar bir diğer hutbesi ise yine aynı şekilde Allah'ın vasıflarını anlatan bir hutbedir ki hamd Allah'a mahsustur ki tüm işlerin gizliliklerini bilir. Açık nişaneler, varlıklar onun varlığına delalet eder. Görenlerin gözüne görünmez, o halde onu görmeyenin gözü onu inkar edemez. Zira eserlerini görmektedir. Onu kalbiyle görenler zatının künhüne eremez. Yücelikte önceliklidir ve ondan daha yüce bir varlık yoktur. Tüm yarattıklarına yakındır ve ondan daha yakın bir varlık yoktur. Yüceliği onu yarattıklarından hiç uzaklaştırmamıştır. Yakınlığı da onu yarattıklarıyla bir mekanda eşit kılmamıştır. Akılları sıfatlarının sınırlarından haberdar kılmış, zira sıfatları da zatı gibi sınırsızdır. Ama onu kendilerine farz olduğu kadarıyla tanıtmaktan hiç kimseyi alıkoymamıştır. Bütün varlık alemi, hatta diliyle inkar edenler bile kalben onu ikrar ettiğine tanıklık etmektedir. Allah kendini yarattıklarına teşbih edenlerin veya inkarcıların söylediklerinden münezzehtir ve çok daha yücedir, büyüktür. Bu iki hutbede İmam Ali kısaca Allahu Teala'nın bazı vasıflarından bahsetmiş. Ve Ehl-i Beyt imamlarına sorulduğu zaman da bu konu hakkında, Allah'ın zatı hakkında Ehl-i Beyt imamları diyorlar ki Allahu Teala kendini Kur'an-ı Kerim'de ne şekilde vasıflandırdıysa o şekildedir. Onun ne ötesine geçin ne de gerisinde kalın.
Haliyle Allah'ın zatı hakkında örnek verenlerin hepsi yanılgıya düşmüştür. Zatı hakkında örnekler verilmez. Verildiği zaman onun fiilleri ve eserleri hakkında örnekler verilir. Yani Allahu Teala'yı tanımak için, Allahu Teala'yı bulmak için onun eserlerinden yola çıkaraktan, onun fiillerinden yola çıkaraktan Allah'a ulaşabilirsin. Yoksa aksi takdirde zatını görmek söz konusu değildir ki Kur'an-ı Kerim'de de bu bildiriliyor. Gözler onu göremez diye ayet buyurmaktadır. Biz ayete de değineceğiz. Şimdi arkadaşlar ayete de bir değinecek olursak En'am suresi, En'am suresinin kaçıncı ayetiydi bir bakalım arkadaşlar. Evet. En'am suresinin 102-103. Ayetidir. Bu 102. ve 103. Ayette şu şekilde buyurmaktadır. Zalikumullahu Rabbukum. İşte Rabbiniz Allah budur. La ilahe illahu. Ondan başka ilah yoktur. Haliku kulli şeyin. O her şeyi yaratandır. Fa'buduhu. O halde ona kulluk edin. Ve huve ala kulli şeyin vekilun. O her şeyin üzerinde vekildir. La tudrikuhul ebsaru. Gözler onu idrak edemez. Ve huve yudriku ebsare. Ama o gözleri idrak eder. Ve huve latiful habir. O latiftir, her şeyden haberdardır. Şimdi arkadaşlar bu En'am suresindeki ayette Allahu Teala'nın gözle görülmeyeceğini ifade etmektedir. Gerek bu dünya aleminde, gerek ahiret aleminde dahi Allahu Teala'nın gözle görülmeyeceğini ifade ediyor. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir beşerin cennetteki en büyük makamı neyse dünyada o makamın dahi üstüne çıkmıştır. Bedeniyle melek seviyesine gelmiş bir zattır. Melek seviyesini geçmiş bir zattır. Ama o dahi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı gözle müşahede etmemiştir. İşte ayetin kesin hükmü budur. Hiç kimse, hiç kimse ama hiç kimse Allahu Teala'yı gözle müşahede edemez. Çünkü ben Allahu Teala'yı gözle müşahede ettim dediğin zaman veya gördüm dediğin zaman zatını ne yapmış olursun? Allahu Teala'yı sınırlamış olursun. Bu anlattığımız hutbede ve gerek Peygamber Aleyhisselam'ın Rivayetlerinde, hadislerinde ve gerek Ehl-i Beyt kaynaklarında kesinlikle bu ayetin çerçevesine dışına çıkılmamış. Ve bu Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala kendini nasıl vasıflandırdıysa gerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gerek Ehl-i Beyt imamları da o şekilde vasıflandırılmıştır. Ama maalesef bizim ehli sünnet kaynakları dediğimiz yani Suni kaynaklarda bu biraz farklı şekilde yorumlanmıştır. İşte onlardan birkaç tane yorum şimdi biz nazarınıza sunacağız. Bir de bu gözle bir bakın arkadaşlar. Şu an okuduğumuz kitap Sünnen-i Darimi. Sünnen-i Darimi sayfa 849. Müminler kıyamette secde edecekler mi babı 2806 nolu hadis. Bu hadis kimden gelmektedir? Bu hadis Ebu Hureyre kanalıyla gelmektedir. Ebu Hureyre'den diyor ki rivayet ettiğine göre şöyle demiştir. Ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyururken işittim. Ahirette Allah kullarına geniş ve düz bir yerde topladığı bir bağırıcı her topluluk tapmış oldukları şeylerin ardına takılsın diye bağırır. Bunun üzerine her topluluk tapmış olduklarının arkalarına takılırlar. Bu ümmetin insanları ise oldukları gibi kalırlar. Derken onlara Allah gelir. Gördünüz mü arkadaşlar? Derken onlara Allah gelir ve insanlara ne oluyor? Onlar gittiler, siz buradasınız der. Onlar da biz ilahımızı bekliyoruz karşılığını verirler. O zaman o siz onu tanıyor musunuz derler. Onlar da bize kendisini tanıttırırsa tanırız derler. Bunun üzerine onlara baldırını açar. Arkadaş görüyorsunuz arkadaşlar. Allah onlara tövbe haşa tövbe haşa tövbe haşa <laughs> baldırını açar. Onlar da hemen secdeye kapanırlar. Şimdi Allahu Teala'yı baldırından tanıyan bir ümmet veya baldırıyla kendini tanıtan bir ilah, tövbe haşa. Böyle bir şey olabilir mi? Ve onlar da secdeye kapanırlar. İşte Allah'ın şu ayeti buna açıklamaktadır. O gün işler güçleşir. Onlar da secde etmeye çağrılacaklar. Fakat güçleri de yetmeyecek. Kalem suresi 40. ayetinde diyor buyurmaktadır. Şimdi arkadaşlar bütün herkes taptığı şeyin arkasından gidiyor. Allah geliyor ve baldırını açaraktan kendini bu insanlara tanıttırıyor. Bu rivayet nerede geçmektedir? Arkadaşlar bu rivayet Buhari'nin Tevhid bölümünün 24'te geçiyor. Müslim'de ise sayfa 299'da geçiyor. Arkadaşlar Sünnen-i Darimi rivayet şuradadır.
Üstü çizilmiş bir şekilde. Yani sadece bu kitapta değil, diğer Buhari ve Müslim'de de geçiyor ve özellikle de Tevhid bölümünde geçiyor. Şimdi burada da yine Allahu Teala'nın görünmesiyle ilgili bir bab var. Yine rivayet Ebu Hureyre'den gelmektedir. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. İnsanlar Resulullah Aleyhisselam'ı Rabbimizi kıyamette görecek miyiz diye sormuşlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyurmuş. Kameri ayın 14'ünde önünde bulut olmayan ayı görmekte şüpheye düşer ve münakaşa eder misiniz? Sahabe de hayır ya Allah'ın Resulü demişlerdir. Peygamber Aleyhisselam önündeki bulut olmayan güneşi görmekten şüpheye düşer, münakaşa eder misiniz? Hayır dediler. Yine onlar hayır demişler. Peygamber Aleyhisselam işte şüphesiz siz de onu bu şekilde göreceksiniz. Yani Allahu Teala'yı önünde hiçbir perde, hiçbir şey olmaksızın güneş gibi göreceksiniz veya ay gibi göreceksiniz diyor. Bu da kaynak olarak yine Buhari'de geçmektedir ve Müslim'de geçmektedir. Evet arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in kesin hükmüyle Allahu Teala'nın görünmeyeceğini söylemesine rağmen Ebu Hureyre'nin getirdiği kaynaklar, işte güya Peygamber Aleyhisselam'a dayandırdığı kaynaklar kesinlikle Peygamberimizin hadisleri değildir. Bu tamamen uydurma olan rivayetlerdir ve bunları insanlara sunmuşlar. Yani Allah'ı baldırından tanıyacağımız veya ne bileyim güneş gibi göreceğiz dediği rivayetler kesinlikle Peygamberimizin ağzından olmayan rivayetlerdir. Bunlar uydurma rivayetlerdir. Bu Beni İsraili dediğimiz Beni İsrailiyat hikayeleridir ki Tevrat'ta birçok konuda bunlarla ilgili örnekler vardır. Başka bir kaynakta ise yine aynı şekilde arkadaşlar Sünnen-i Tirmizi cilt 3 sayfa 451 yine Ebu Hureyre'den rivayet edilmiş. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Gecenin son üçte biri kalınca Rabbimiz dünya semasına iner ve şöyledir. Az önce biz dedik ya ona mekan isnat eder, onu sınırlamış olur. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Allah gecenin son üçte biri kalınca Rabbimiz dünya semasına iner ve şöyle der. Bana dua eden var mı? Duasını kabul edeyim. Benden isteyen var mı? Kendisini bağışlayayım. Allah dünya semasına iner. Peki Allah dünya semasına indiği zaman ne olur? Mekan isnat edilmiş olur. Veya bu sefer başka yerde olmamış olur. Yerde bu olmamış olur. Tarzında çok böyle rivayetler var. Biz sadece birkaç tanesini numune olarak gösterdik. Detaylı isteyen varsa bu kaynakları onlara da atabiliriz. Şimdilik videomuz bu kadar olsun. Cümleten Allah razı olsun.